Delimonti'de ne varsa yerine gidiyoruz. Yerinde ne kadar özel olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Şimdi neredeyiz? Sis Dağı'nın eteklerindeyiz, öyle mi?
Evet, Sis Dağı'nın eteklerindeyiz.
Tam olarak bölge?
Tam olarak Ören bölgesi, Eynesil ilçesi Ören bölgesindeyiz. Bölge çayı 2,5 yaprak olarak toplanır. 1, 2 ve tomurcuk olarak toplanır. Ve çayın asıl kalitesi, asıl üretim, asıl yapılması gereken üretim buralardır.
Biz Delimonti'de bu formata uygun ürünleri toplayan firmalarla ilişki kuruyoruz. Çayın ilk halinden son haline kadarki bütün prosesi takip ediyoruz. Biz size sunduğumuz çaydan mutluyuz. Siz de mutlu olmak istiyorsanız iyi çay için Delimonti'yi tercih edin.